yoksa darda kalana dua ettiğinde karşılık veren ve başındaki sıkıntıyı gideren ve sizi yeryüzünün halifeleri yapan mı daha hayırlıdır? Allah'la birlikte başka bir ilah mı var? Ne az düşünüyorsunuz? Onlar mı yoksa karanın ve denizin karanlıklarında size yol gösteren, rahmetinin önünde rüzgarları müjdeci olarak gönderen mi daha hayırlıdır? Allah'la birlikte başka bir ilah mı var? Allah onların ortak koştukları şeylerden çok yücedir. Onlar mı yoksa ilk olarak yaradan, sonra yaratmayı sürdüren ve sizi hem gökten hem de yerden rızıklandıran mı daha hayırlıdır? Allah'la birlikte bir başka ilah mı var? De ki, eğer doğru söylüyorsanız kesin kanıtınızı getirin. De ki, göklerde ve yerde bulunanlar gaybi bilmezler. Onu ancak Allah bilir. Onlar ne zaman dirileceklerini de bilmezler. Ahiretle ilgili bilgiler onlara ulaşmıştır. Buna rağmen onlar yine de bu konuda kuşku içindedirler. Gerçekten de onlar ahiret konusunda kördürler. İnkar edenler dediler ki, biz ve atalarımız toprak olduktan sonra gerçekten biz mi yeniden çıkarılacağız? Andolsun ki bu tehdit bize yapıldığı gibi daha önce atalarımıza da yapılmıştır. Bu öncekilerin masallarından başka bir şey değildir. De ki, yeryüzünde dolaşın, sonra günahkarların sonunun nasıl olduğuna bir bakın. Sen onların durumlarına üzülme. Yapmakta oldukları planlardan ötürü de sıkıntıya düşme. Onlar, eğer söyledikleriniz doğruysa bu tehdit ne zaman gerçekleşecek diyorlar. De ki, çabucak gelmesini istediğiniz azabın bir kısmı belki yakında başınıza gelecektir. Kuşkusuz Rabbin insanlara karşı lütuf sahibidir. Ama onların çoğu şükretmezler. Rabbin onların içinde gizlediklerini de, açığa vurduklarını da elbette bilmektedir. Gökte ve yerde gizli olan hiçbir şey yoktur ki apaçık bir kitapta bulunmasın. Doğrusu bu Kur'an, İsrailoğullarına ayrılığa düştükleri şeylerin çoğunu açıklamaktadır. O gerçekten inananlar için bir yol gösterici ve bir rahmettir. Kuşkusuz Rabbin onlar arasında hükmünü verecektir. O çok güçlü olan, çok iyi bilendir. Öyleyse sen Allah'a güvenip dayan. Çünkü sen apaçık gerçek üzere bulunmaktasın. Sen ölülere duyuramazsın.